Burun ucu estetiğini temel olarak burnumuzun sadece uç bölgesinde, alt bölgesinde yerleşik kıkırdakla ilgili problemleri olan hastalarda uyguluyoruz. Özellikle burun ucu estetiği yapacağımız hastalarda kemikle ilgili herhangi bir majör sorunumuzun olmaması gerekir. Sadece kıkırdak şekillendirme, kıkırdak reshaping yapmalıyız. Burun ucu estetiğinde yine çoğunlukla genel anesteziyi tercih ediyorum. Ortalama ameliyat süresi yarım saat 45 dakikadır ve burun ucundaki kıkırdak dokuyu tamamen ihtiyacımız ne ise ve hastanın estetik beklentisi ne ise ona uygun olacak şekilde şekillendirerek ameliyatı bitiriyoruz. Ameliyattan sonra yine burnumuzda abartı bir şişme olmaması için termoplastik atel uygulamamızı yapıyoruz ve ameliyatımızı neticelendiriyoruz. Termoplastik atel uygulaması özellikle burun ucu estetiğinde 2 ya da 3 gün bile kalması yeterli. Bunu aldıktan sonra belki hiç flaster bandaj bile yapmadan hastanın sosyal yaşantısına devam etmesine izin verebiliriz. Bu tamamen hastanın muayene bulguları ve ameliyatı esnasında karşılaştığımız bulgulara göre belirleyeceğimiz bir tablodur. Burun ucu estetiğinde genellikle şişme ya da morarmayla karşılaşmayız. Ve hastalar bahsettiğim gibi 2-3 gün içerisinde sosyal yaşantılarına, iş yaşantılarına rahat bir şekilde dönebilirler. Ve neticenin kalıcılığı ve ameliyatın başarı oranının da ortalama %99'ların üstünde olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ancak yine tüm burun estetiği ameliyatlarımızda olduğu gibi temel felsefemiz hep natürellik üzerine kurulu olacak. Natürel bir sonuç elde edeceğiz, estetik açıdan süper bir sonuç elde edeceğiz ve sizleri mutlu edeceğiz.